This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Aynen. Bu şakayı altı kere daha yapacağım bu yayın. Karışık çerez izleyelim mi?
Gider.
Gireceğiz abi, onu bunu hepsine gireceğiz. Bekleyin ya.
Nasıl ya?
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
Ferit'e bak oynuyor da ha. Amına koyayım. Sonra orman yangınları bitmiyor. Biter mi amına koyayım? Videolardan zaman mı kalıyor? Bu arada kali, kalis klas olmamış mı? Ne bileyim linçlerler diye böyle bir böyle diyeyim. Yani güzel olmuş.
Gazete güzel yapmış.
Bir şey söyleyeyim mi?
Şarkı böyle güzel söylenebilir.
Harbiden sesi güzel yalnız bu arada.
Otu öksürdü herhalde.
Ananı sikeyim. Arkadaşın iki yüz onla giderken oğlum ben sevilmeyi hak etmiyorum mu demiştir.
Yere bak su.
Çok kesişen video var mı?
Bakın deniz burada arkadaş. Lan
Yok herhalde ya. Ya üç dört tane önce.
Az siktir lan.
Dur lan.
Az siktir lan. Abi diyorum kabri kabriyoya binen amcıktır diye yıllardır söylüyorum. Kimse inanmıyor.
Muayeneden hızlı
Döveyim mi seni? Döveyim mi? He? Aynanın fotokopisini mi çekiyor?
Şeytan çıkacak karşıma.
Ne lan o? Abi yazık, kız oyuncu herhalde amına koyayım. <laughs> Parti varmış amına koyayım. Ah siktir.
O ne lan?
Ananı sikeyim. Umur benim sana bunu yapmam lazım.
Böyle şakayı sikeyim.
Orospu çocuğu kafamızı üçe vurdun ya amına koyayım. Böyle şakayı sikeyim diyor.
O şaka mıydı?
Ne?
Hakaret ettin bana, ceza.
Ananı siktim ama senin onun da yıldızların ışıltısı ay çıkana kadar teremelani sikeceğim senin.
Teremelaninden yiyelim.
Aga teremelaninden yiyeyim bir kere. Aşkım ilk, ilk sensin ya.
Ya. Ananı
<laughs>
Allah rızası için.
Oturtmuyor değil mi? Niye üzülmüş bu amına koyayım chat? Yüzünde bir asiktir ifadesi var moruk.
Uykusu var abi.
Abi uykusu var bu. Şu filtreyi oyuncaklar üzerinde denemek istedim.
No, fuck you. I changed my mind. No, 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 no.
Amına koydum animeci.
Frank, what are you doing?
<laughs> Beyler K Y K'da arkadaşlar şaka yaptık. Korkudan altına sıçtı amına koyayım.
Ne yapıyor lan?
Abi bu nedir ya?
Hiç kimse okul müdüründen kaçmıyorum. Kaçıyorum. Ananı sikeyim.
Oha çok iyi.
Araba videoları beni sarmıyor. Bunu da izledik amına koyayım. Hani çok yetişen video yoktu.
üç dört
Ataberk Doğan FIFA mı be? Ay ananı sikeyim.
Oy.
Genç Fenerli Ramo, Ataberk abim iyi yayınlar. Başta Ceren Agam olmak üzere tüm modlara selam ve değerli izleyicilere selamun aleyküm aleyküm selam. Oğuzhan Kendirli. Abi iyi akşamlar, Almanya'dan selamlar. İş yeri Almanya'ya yolladı beni. Buradaki köfteci Yusuf'ta müdürüm ta amına koy. Oğlum manyak kendi ayağına sıkıyorsun, yapma lan.
Sen harbi mi oğlum? Ben de bir haftadır geliyorum seni görmek için.
Nereye lan?
Bir tane tatlı fazladan verirsin. Abi burada köfteci Yusuf'ta çalışıyor da.
Almanya diyor ya oğlum.
Oğlum Almanya diyor. abi.
Tamam işte Almanya'ya gitmiş. Öyle diyor ya.
Ha o çocuğu.
Aynen burada çalışıyordu.
Çocuğun amına koydunuz mu?
Köfteci Yusuf mu açıldı?
Senin yüzünden gitmiş olabilir.
Niye oğlum Almanya'da Almanya'da en çok dönerci tutuyormuş amına koyayım. Niye açılmasın köfteci Yusuf?
Köfteci Yusuf dönerci mi amına koyayım?
Döneri de var abi.
Orospu evladı yani Türk yemekleri şey tutuyor orada. Çok fazla Türkiye değil yaşadığı için.
Döner yer.
He o bağlı.
Güzel ama. Kapattım hadi gözümü.
Bu da çok iyiydi ya.
Dayı sakal var, seni bozar mı?
Sen de s***
<laughs> Buna koyayım anasını sikti ekranın ya.
Kaçıyor ya.
<laughs> Bir de surata bak. <laughs> Çok tatlı.
Şaki.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oha.
Kürşat süpere başlamıştır. Pop.
Bırakmıştır.
Bırakmıştır evet.
Bir daha.
Kürşat bu zor bir pozisyon ama senin için ha. <laughs> Ya anladın mı yani? He?
Evet abi.
<laughs> Bel altı şaka yapayım sana. Yürü be. Yürü be. Çok iyi. Çok iyi.
Ama bu uzun olan ya kanka.
Bu ekran kaydını da aldım. Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim. Bunu dinle, tamam mı?
Sen bir mi baktı?
O siktir lan.
Oha.
Ne var oğlum burada ya?
Bak arabayı böyle sokup çıkartıyorlar. Dur lan.
Ya amına.
Ana.
Aga. Çok iyi.
Ya.
Doların bir T L olduğu zamanlar. Chat gelin lan burayı inceleyelim. Aga motorun bir doksan beş.
Oha be.
Ananı sikeyim ya.
Eskidir ya.
Abi yeni Astra yirmi dokuz bin üç yüz. Corsa yirmi bin. Meriva yirmi altı dört yüz. Era iki tane alırmışım amına sikeyim.
Şimdi ne kadar ki?
Kuru sabitlemiş Casper. Abi taşaklı bir bilgisayar dokuz yüz kırk dokuz lira.
Yerine.
Acer altı yüz kırk dokuz. Ay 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 laptop. Samsung telefonu iki yüz kırk dokuz lira.
Çamaşır makinesine bak sekiz yüz lira.
Bilgisayarla kızlarla kız oyunu oynayan erkek. Bilgisayar oldu halde agalarla internet kafeye giden erkek. Taşak koktu be. Ananın amı uçuyor lan.
Batmobile'de E basmış.
Ronnie. Ben Allah'ım o kız doğru kişi değilse lütfen bir işaret gönder. <laughs> Ananı sikeyim yeşil yandı. <laughs> Buluşma günü yine ben.
Gidiyorum ama değil mi?
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz.
Çaktırmadan telefondan kahve isimlerine bakıyorum.
Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam. Ders veririm.
Aga bu çocuğa da üzüldüm ya. Bizim gibi zorba orospu evlatları yüzünden bırakmış ya. Bir kadın askerden dönen nişanlısına şaka yapıyor.
Baba askerliği herhalde nerede yapmış? Top sakal mı olur ya?
O neydi lan?
Ağaca sormuşlar en çok neden?
Aga dinle dinle.
Neden hocam? Balta demiş. Hayda. Ateş değil. Yangın hepiniz yanarsınız. Yani balta tek tek keser. Şey, keçi hepinizi yer şeyini, fidesini. Sel, mel, yıldırım. Niye balta? Ey ağaç demişler. Ağaç ne demiş biliyor musun? Kökü benden de ondan demiş.
Ananı.
Oha.
Bu yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu abla böyle o parmağı götüne soktu mu adamın bağırsağındaki şeyi alır tırnağı, görüyor musun? Düşünsene bu ablanın pandik attığını sana. Amını sikeyim. Güdümlü bazuka mermisi sokmuşlar gibi. Plakaya bak yuh.
Adam, adam.
Hakan, Agam bugün doğum günüm. Yaş yirmi dört oldu kardeşim benim. İnşallah elli dördü, altmış dördü, yetmiş dördü, seksen dördü, doksan dördü de görürsün. İyi ki doğdun. Çıkan bit haberlerinden sonra <laughs> üç yüz sporcunun banlanacağını duyup zamanın geldiğini düşündüm. Amına kodumun oğlu. Milan'ın iki bin beş efsane kadrosunu say desen sayamaz, şu hareketlere bak.
Merhaba ben Ascent.
Bir
Oyunun en sevilen haritalarından biri ve dizaynım mükemmeldir. Merhaba ben Split. Oyunun başlarında insanlar beni hiç sevmezdi. Fakat zaman geçtikçe değerimi daha iyi anladılar. Ben var ya ben tam bir urr.
Aa bak bu ipneninki güzel olmuş. Yapmış bu. Ne diyorsun lan? Ha, bu videodan sonra o video hiç olmadı da.
Maşallah.
Bitti abi, buradan sonrası araba chat. Bundan sonrası araba gelir, araba gider.